Evet millet, ben Diyar. Merhaba millet, ben Diyar. Yanlış yani uzun süredir video çekmediğim için böyle değişik bir şey başladım. Arkadaşlar bu video maalesef bir oyun videosu değil. Bu video arkadaşlar bir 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 ne bir ne bir bilgilendirme videosu. Bilgilendirme videomuzun ismi arkadaşlar, size söyleyeyim, posta kodunuzu nasıl öğrenebilirsiniz? Mesela internetten falan alışveriş yapıyorsunuz ve posta kodunuzu öğrenmek istiyorsunuz ve bunu nasıl öğrenebileceğinizi size göstereceğim. İlk önce Google'a ya da ne varsa giriyorsunuz işte. E-posta kodu öğrenme yazıyorsunuz. Dur. E-posta kodu öğrenme ekranı, ekranı. Yanlış yazdım. Ben, ben takılıyorum böyle bazen. E-posta öğrenme ekranı. Ben şimdi kafadan sağlayacağım arkadaşlar. Burada il diyor size. İlde Ada, Adana diyelim mesela. İlçe Aladağ diyelim. Mahalle Akören. Ve burada hangi şeyde olduğunuz yazıyor. Ne, nasıl unuttum. Posta kodunuz, posta kodunuz diyor sıfır on yedi yirmi ikiymiş. Adana Aladağ Akören Mahallesi'nin posta kodu mesela sıfır bir yedi yüz yirmi ikiymiş. Biz siz Google'a posta kodu öğrenme ekranı yazarsanız direkt karşınıza çıkıyor. E, işinize yaradıysa like atmayı veya abone olmayı abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yapamadıysanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çok kolay bir şey. Hiçbir şey istemiyor. Sadece il, ilçe, mahalle, köy istiyor. Hemen veriyor size. Hiç özel bilginizi istemiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Eğer sıkıntı olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın.